Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Gatot var. Full A P olarak oynayacağız. Takıma sinyalci Şirin geldi. Bu çocuk ne zaman gelse A D C main'li ve A D C diff yiyoruz. Bundan mütevellit bizim eleman full A P yap kafana göre takıl dedi. Ben de aldım, oynayacağım. Daha hard bir şeyler almayı düşünüyordum ama Gatot da hardtır. Bakalım. Aslında Tigreal'la Gatot'u yaparsak fena şeyler de olabilir de. Bilmiyorum, işimiz zor yani. İşimiz zor. Hmm, full A P gidilir mi? Full A P gidilir mi? Bence gidilir gibi de dur bakalım. Hasar botuyla bir başlayalım. Arlott'a karşı oynayacağız. Bu da A D kasıyor. Bu biraz sorun olabilir mi? Olabilir. <clears throat> Şöyle bir dürteyim onu. Ya konsantre enerjiyle başlayasım var. Ama eskisi gibi can çalmıyor, beni tav ediyor. Gerçekten can çalmıyor. Hatta konsantre hiç almak istemiyorum be arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Gatot bir tane vuruyordu, canı full oluyordu konsantre enerjiyle. İşte o olay artık yok. O yüzden alasım da yok. Bilmiyorum. Ben bir parlak zırhla hasar botu yapayım, parlak zırhla başlayayım da. Sonrasına bakarız ya dostlar. Şu anlık kafamda bu şekilde. üçten falan alırız olmadı. Bir kan kanatları alırız. Kan kanatları bize hız verir. Daha iyi olur. Üzerimizde kalkan malkan olur. Şimdi bu elemanı tutsam keser miyiz? Bilmiyorum. Dur bakalım, bir yapışalım ona. Misillememiz var. Kaçmaya kullandı. Bir tane vurdum. Güzel. Kanka onu kesersin. Güzel. Harikasın. Nice bro. Bu arada dostlar zahmet olmazsa bir beğenicik kondurup abone değilsiniz. Şu abone tuşunu bir şaplaklarsanız çok mutlu olurum. He yapmıyorsun mu? Canın sağ olsun. Ama kanal gelişimi açısından da faydam dokunuyor. Onu da hatırlatayım istedim. Şimdi şurayı şöyle itelim. Şöyle Q'layalım. Güzel. Güzel güzel güzel. Nice. Hmm, kaplumbağa, Martis. Martis ister misin? Canım çok gidecek ama şu an tanklayamam. Çok uzaksın. Gelirsen. Ya benim şöyle bir şey yapmam lazımdı. Benim kendimi göstermemem lazım. Çalıdan çırpıdan zıplamam lazım. Red'e gitti zaten, okey. Bu maç Kagura'nın hasarı ve Kagura'nın doşlaması en büyük korkum. Fiziksel savunması kendiliğinden birazcık var ama büyü savunma, büyü hasarını çok yiyor bu çar. Oraya mı girdiniz lan? Ne oluyor? Işıkları açın lan. Geldim kafasına. Oy! Misillemeyi de bastım, yapıştır. Oy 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 oy. Süper milli piyangodan çıkan Gatot atlayışı.
Sakin ol. Sen bir de bu çarı full A P iken gör. Yakalarsa fena öper. Yakalanırsa da öpülebilir. Keşke misillemeli bir şey, ilhamlı bir A D C olsaydı, o zaman daha tatlı olurdu ama. Bam! Aa, bana geldi. <laughs> Güzel. Hmm. Şimdi ultimiz geliyor aslında. Şuranın push'unu alıp gidip fight'a süper kahraman atlayışı falan mı yapsak yukarıya ya? A D C'nin durumu ne? İyi. Süper şirine destek veriyor bizimkiler. Yoksa o çocuk. Oo, öldüm. Oo, öldüm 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 öldüm. Kaçar mıyım? Ah. Yapma be. Lan üzerine atlasaydım gene ölüyordu ya. Puh. Yakmasını öldük değil mi biz onun? Yakmasını öldük. Karga almış. Lan kesebilirmişim de ya. Ulan misillemem olsa benim de. Kaynağım full olsa benim de kesiyormuşum ya. Dur bakayım gideyim onunla bir daha takas deneyeyim. Parlağıma ne kadar kaldı? elli gold. Dur bakayım ben bunu keseceğim. Kafaya koydum. Kaynağını full attı. Anca kesebildi. Demek ki benim de kaynağım olsa ben bunu kesiyormuşum yani. Solota geçti gördüm. Yakma bitti güzel. Şimdi atlarsam kaçacak. Bana konsantre ver ya. Bununla takas da işime yarayacak gibi de duruyor. Kankam. Lan oğlum. İşte bu böyle oynadığı zaman biz bunu yakalayamayız. Bak çok güzel dodge'ladı. Baksana çocuk sürekli sağ sol yapıyor. Hmm. Kesmek istiyorum onu tek başıma. Belki konsantrem olsa vura vura can çalardık, bir şey yapardık. Daha çok işlevsel olabilirdi. Kestin mi lan onu? Öleceksin kanka. <laughs> Arlot oğlum o ya. Arlot o. <laughs> Oğlum A D Arlot'a dikkat edeceksin, dikkat. Ne yapacağı belli olmaz. Öldü mü bu çocuk? Ölmedi, güzel. Şimdi Tosba var. Tigreal yukarıda. Midimizin canı şey midimizin diyorum, jungle'ımızın canı bir. Bu eleman başka ne almış? Büyü savunma botu var. Başka da bir şey yok. Taşı gelmiş midir yoksa Novaria'ya mı basmıştır? Ben güzel bir konum yakaladım. Ben buradan çıkmam. Kaplumbağa reset aldı ama ben buradan çıkmam abi. Hmm, şimdi Ne oluyor orada? Buff'ını aldı. Ya şu Arlott'la giresim var takasa. Dur ya, konsantre bitsin öyle deneyeceğim. Şu fight'a gideyim, bu ulti basayım. Şu ultiyi bir zıngıldatayım kafalarına. Şöyle bir... Hadi Tigreal'ım. Kardeş yanarsın yapma. Yanarsın yapma. O öldü zaten. Şimdi öldün işte. Kafana. <laughs> Ulan çok pis vuruyor ama ya. Vallahi çok zalim vuruyor. Çok zalim vuruyor. Aşağıda minyon var. Ben o minyonu itmeye gitsem Elkurt gelir mi beni kesmeye? Bu canla bir halt diyoruz. Öleceğiz gibime de geldi. Öleceğiz. <sighs> Kuleyi verelim bari. Kanka girme. Ölürsün. İyi gitmiş. Şimdi. Ay yakaladı bizim oğlanı. Üç kişi yakaladılar hem de. Kristal çok pahalısın. Kan kanatları alabiliriz. Hız verir, kalkan verir. Şu midde ne oluyor? Deşini attı bu arada. Yakalarsam çok güzel olur. Yakaladım. Harika oldu. Bir de pasif koydum. Kes onu. Hadi oğlum. Güzelsin. Nice. Deşini attı. Gördüm onun çünkü. Gel buraya gel. Gel buraya gebeş kaplumbağa. Gel. Güzel. Bu ne yapıyor? Bir destek var mı? Misillemem var. Arkama gel. Gelme. Vazgeçtim. Pasifim de doluydu ama. Bu aşağıda dolan kırmızı şey var ya bak şu an gitti mesela. Bu bizim pasif arkadaşlar. Bu yumruk atıyor. Dolduğunda rakibe sinirleniyor. Küçük bir range'i var. Zıplıyor böyle yumruk atıyor. Çok küçük bir range'i var ama. Böyle vuruyor. Ekstra hasar vuruyor yani kısaca. Full A P olduğunuzda gerçekten güzel bir hasar çıkarttığını söyleyebilirim. Geliyorum. Geldim ona ama o da seni kesti. Güzel. Biz de onu kestirdik. Hmm. Gatot'ta flash yok, atmış. Aa bunu attı herhalde. Şimdi attı. Çektim onu.
Ya bu canın dolması lazım kendiliğinden. Gardiyan miğferi alsak mı acaba? Aa, cennet tüyü almadım ben. Cennet tüyü alıyordum buna. Cennet tüyü mükemmel oluyordu ya. Bir dakika, şimdi hatırladım. Kan kanatları bitsin, cennet tüyü alıyoruz. Cennet tüyü, cennet tüyü. Erdem vardı global bir. Bir çocuk Türk. Cennet tüyüyle oynuyordu. Mükemmel oluyordu. Minyonu falan da çok hızlı pushluyordu. Kardeş şimdi kaşınırsan kaşırım seni. Kıvamdayım, yapma. Kime girdin? Kime girdin? Geldim. Kafana oturdum. Misil de bastım, ölmem. Sana da bir vurayım. Of. Çekme bana, çekme bana. Yakmaya öl. Ölmedin. Getir bana. Helkurt'a var ya, zulüm olduk. Zulüm, zulüm. Zulüm olduk. Kabus gibi çöküyoruz üstüne. O bize çökmesi lazım, biz ona çöküyoruz ya. Şimdi neredesin? Cennet tüyü gel. Bu biraz anlamsız gelebilir size arkadaşlar. İlk denediğimde bana da anlamsız gelmişti. Sonra baktım hoşuma da gitti. Minyonu falan da pushluyorum. Pasifi de güzel kullandırtıyor. Sonrasında hoş olduğunu düşündüm. O zaman bu zamandır alıyorum. Şu minyonu bir itelim. Orada ne oluyor? Minyon var burada. Zaten Q'yu oturtup yakmanda varsa minyonu iyi pushluyorsun ama cennet tüyüyle de mükemmel derecede iyi pushluyorsun. Şurayı bir daha pushlayalım. Fight çıkacak, oraya gitmek istiyorum da. Mino geliyor bu tarafa doğru, gördüm. Misilim geliyor. Kolay kolay yatmayız. Onlar gelene kadar, yani bizimkiler yetişene kadar oyalayabiliriz. Kanka senle kesemeyiz burayı, yok. Sen gelme. Senle kesemeyiz. Bu benim yanımda sana girebilir. Kaç oradan. Kaç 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 kaç. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geldim mi? Geldim, kafasına indim. Hop, yakaladım onu da. Gel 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 bana gel bana gel. Al bakalım kafana. Güzel. Bak görüyor musun çar kıvama geldikçe nasıl vuruyor. Abi deli oluyorum şu hasara. Deli oluyorum, deli oluyorum ya. Pek yapılmayan bir şey ama deli ediyor beni bu. Kıvama geldiği zaman mükemmel oluyor. Alırsın değil mi onu? Koridoru açacağım.
Şimdi ne gidilebilir? Büyü nüfusumuz hiç yok. Athena'sı var. Kemküm diğerlerinde hiç savunma yok. Kristal ver. Biraz pahalısın ama. Güzel. Şimdi Tigreal flash var mı? Yok. Güzel bir combo çıkardı senle benden. Sen de... Şimdi benim atlayacağımı düşünüyorlardır. Dodge'layacaklar. O yüzden kaçma yeteneklerinin tarzında bir şeylerini atarlarsa gireceğim. Şöyle bir dash at. Bir attım kafana flash'ında yoksa. At oğlum o dash'i. At oğlum o dash'i. Atmadı. Güzel. Boşa gitti ultim. Gel bana, tuttum bunu. Çektim kendime. Vur kafasına. Vur kafasına abi. Güzel. Çok kızdım. Getir bana. Ah. Çok kızdı çar. Çok kızdı çar. Çok kızdı çar. Gel bana. Al kafana. Yat aşağıya. Pasifim çok doluydu ya. Ya full eşya alamadık ki ya. En keyifli oldu dakikalar. Oyun bitti ki. <laughs> Ya. Of ya. Of ya. Ya elinde Lesley varmış, full eşya olmuşsun, oyun bitmiş gibi bir şey oldu bu. Yani tam kahramanın mükemmel dereceye evrildi, oyun bitti. Oldu mu bu? Olmadı abi. Bu olmadı. Gerçekten bu olmadı. Tam böyle köpek gibi vuruyordu ya. Şöyle bir beş dakika daha oynamak isterdim bu çarı. Sağlık olsun, böyleydi arkadaşlar A P Gatot. Gerçekten muhteşem oluyor ama her maça uygun değil. Kasıldığı zaman da mükemmel hasarlar çıkartabiliyor. Tabi böyle ultisi çok kolay dodge'lanabilen bu ulti. Yani bunu daha hızlandırsalar iyi olabilir ama o zaman da bozuk olur. Gizli silah, gizli metamsı bir şey bu. Arada kalmış bir şey. Böyle umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz dostlar. Allah'a emanet olun. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Tekrardan selam arkadaşlar. Harley aldım bu sefer de. Hızlı bir oyun oynamamız lazım. O yüzden yapıştırdım. Yine mi o Nana? Yine mi sen lan Nana? Bundan ara sıra geliyor. Yine mi o Nana dersin ya. Öyle bir nick yapmış. Güzel de olmuş. Globaldi sanırım. Kaç hatırlamıyorum ama globaldi. Kalitemiz de global. Bakalım.
Seconds till the enemy reaches
Agresif bir oyun istiyorum. Pikleri savaş kim dolaşım? Nana dolaşım. Mid kim o zaman? Nasıl pikli o? Kanka ben Blue'dan başlayacağım. Manam bitmesin.
Hemen karşı ormana basabilirim. Oo, alev atışı atmaya gelmiş. Yine mi sen nana? Yine mi sen? Yine mi o nana? Midleri yiyin.
最も偉大な魔術
Hmm. Şunu alayım basalım. Benim red'i alıyor olabilirler mi? Lan çok saniye var daha ya. Şu ormana gitmeyi düşündüm, sonra vazgeçtim. Keşke vazgeçmeseydim. Ormanda bassana kankam.
魔法使えた感じ。
Ormanda bassaydık. Öleceğim gibi ya. Yin vardı orada. Öldük mü? Biraz destek gelirse ölmeyeceğim ama. Bunu öldür. Flash attı. O öldü mü? O da ölmedi. Şu an çok vakit yedik ya. Bu küçük ormana da smite kaçtı değil mi? Canı bir kaldı diye gördüm. Agresif oynayacaktım. Girecektim oraya da bizimkiler gelmedi. Biraz yarı yolda kaldık. Bu adam beni burada darlarsa naneyi yedim demek. Darlamıyor, iyi. Alalım ormana. Hadi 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 hadi. Hadi smite'ı da attım. Hadi yetişeyim şu Yuzong, haydi. Güzel, yetişemedik. Kardeş bırakır mısın? Kardeş bırakır mısın? Ne kadar hırslı da vuruyor ya. Sanki böyle orman anasına küfür etmiş gibi vuruyor. Arkaya gitmiş Nana. Gel. Gelirsen alacağım. Gelirsen hızlı alacağım hatta. A D C'yi çok darlıyorlar. Nehrin akıntısıyla A D C'ye çıkalım mı? Go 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 go. Sendeyim, go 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 go. Güzel. Şimdi bizim bir ultimiz var. Onu bir daha kullanıp onu kesebiliriz. Orman basak diyor. Geldim Kardo. Güzel. Sanırım support benim bu arada. <laughs> Biraz daha support'a benziyor gibiyim. Sokmayalım Roger'ı kuleye. Sokma. Blue'umu alayım. Ormandan düşürmeyeyim kendimi. Farmım iyi. Şu Yuzong'a bir gank bakacağım. Yuzong gene mi kesmiş Freya'yı? Gene kesmiş. Freya bir üç olmuş. Ulan üste gitmesen üst ölüyor. Alta gitmesen alt ölüyor. Nasıl yapacağız biz sizde? Şu bizimkilere bir baksam mı? Kazanıyorlar gibi. Ben aşağıya bakayım. Benim eklersen o adamı keserim.
Beklemezsen ölmez. Oyna. Bir takasa. Ölmeyecek. Keşke birazcık bekleseydin beni. Birazcık daha bekleseydin bu adamı kesmiştik dostum. Yukarı çıkıyordu gölgesi. Yukarı çıktı sanırım. Gölgesi geçti çünkü. Hmm, aşağı dönmüş. Dairot bir canlı. Buralarda mı? Buralarda. Kardo ona. Ultim geliyor. Ama bir kaplumbağa yiyebilirim ben iki dakikada. Hop şöyle yapalım. Yine öldü. Bizim site'lar yırtılıyor ya site'lar. Vallahi site'lar yırtılıyor. Oyna bakalım. Üzerinde ultim var. Ölecek, ölecek, ölecek. Kankam üzerinde ultim var. Ölecek zaten. Bizim support support gibi değil. Canavar ya.
Our turret has been destroyed.
beş kilonda var. dört asist bende var. Freya gene mi öldü? Gene ölmüş. Ah Freya kardeş. Ah. Ah Freya kardeş. Ah. T P Freya. Öldüm gibi. Tutamadı. Kötü oynadı. Kötü oynadı. Ya canım az olduğu için bana geldi W'sunu. Ona attı W bana geldi. Ay canını seveyim. Ne kadar unlucky bir maç ya. Ne kadar unlucky bir maç ya. Abi beş tane asistim var. En nefret ettiğim iş. Ulti atıyorum. Killer başkasında kalıyor. Vurmaya devam ediyorlar. A D C'miz yırtılmış. X P koridor yırtılmış. Hadi iki tane kill almış diyelim de. Şuraya bak. Farmım en az benim oldu ya. En az benim oldu. Kaplumbağaları alıyorum. Ormanlarımı dönüyorum. Fight'lardan kill kalmıyor. En az farm bende. Şaka gibi. Almıyorum kaplumbağa falan. Sadece kill oynayacağım. Sonuna kadar da vuracağım ya. En tilt edici şey ya şu Harley oynarken yaşadığın olay. Ya yeter! Allah Allah! Lanet olsun ya.
Ben kasılmayayım ya. Ben ormancıyım. Ben kasılmayayım ya. Vurun benim ulti attığım adama daha çok vurun. Ölecek adama daha çok vurun ya. Hayır can barı da gözüküyor ya. Can barı da gözüküyor. Ölecek ya. Ölecek, ölecek, ölecek ya. Kafayı yersin ya. Bir değil, iki değil, üç değil. Şükür siftah ya. Atmayacağım ulti. Bak bu öldü mesela. Bırak kendi haline.
Slain an enemy.
Tilt oldum ya. Beni sadece Harley'i oynayanlar anlar. Hayır kilinde de değilim ha. Kili aşığı biri de değilim. Gerekirse üç üç yirmi oynayayım, anladın mı? Fark etmez benim için. Bak gene gitti başkasına. Ama kasılamadım, anladın mı? Kasılamadım. Mesele kasılamamam zaten. Mesele bu. Yine mi Onana? Yedi mi benden kart? Yememiş. Pasifi yoktu onun. Yine ne yapıyor yukarıda? Lesley'i kesmiş. Lesley kaç oldun moruk? bir beş. Güzel, az ölmüşsün ama. Dakika sekiz beş kere ölmüş. İyi, az ölmüşsün kanka. Ölecek kanka. Allah rızası için bırak. Boşa gitti kaynağı. Güzel. Nana geliyor, Nana geliyor, Nana geliyor, Nana geldi. Red'imi mi aldı o Lesley? Evet, Red'imi aldı. Allah'ım bir beş oynayan beş K farmı olan Lesley'in ortama giriş şekli. Hmm. Farmlar ne oldu? İyi durumdayız. Roger biraz fazla kasmış. Bir, bir ultiyle hallederiz onu. Sıkıntı değil o. Şurayı itelim, öyle gidelim. Bana bir tane de kristal lazım. Kristal ver. Benim ulti öldü o. Güzel. Lord alabilirim. Gel bakalım.
Ormancı ürünüm yok. Biraz az vuruyorum Lord'a ama yine de iyi vuruyoruz ha aslında. Alev atışı mı atacaktı o? Dur bakayım ne yapıyor. Yin geliyor sana. Sana yin geliyor. Öldün mü? Ölmeyeceksin. Bir canın kalacak. Gel bakalım Pikachu. Gel gel. Gel lan gel, korkma. Hmm, bize kar sopası da lazım gibi duruyor. Ha, yine olduğu için. Şöyle yapsak, kan kanatları alsak, oradan hız alsak, üstüne bir kar sopası koysak. Büyü savunmaları ne durumda? Pek yok. Midas alıyorsun. Bir dakika, bir daha bakacağım. Midas alıyorsun. Athena alıyorsun ya da parlak alıyorsun. Aslında bu şampiyonu hızlı oynarsan daha erişilmez olursun. Kan kanatları alacağım. Kristal daha çok büyü gücümü arttırır ama kan kanatları alacağım. Üzerindeki pasif çok işime yarar. Sonra bir tane de kar sopası koyarız. yirmi bin ulti atarsa diye işimize yarar. Ya hızlı olsun kahramanım. Zaten hasar her türlü var. Gerekirse pasifi kullanırım. Düz vururum. Zaten düz vuruşlar inanılmaz tatlı vuruyor. Şuradan Nana'yı kıtlayabilirsem iyi olacak. Öldü o. Pasifi vardı üzerinde. Ultim ölecek. Güzel. Harika. Yakmaya öldü. Güzel. Nice. Ultimiz var. Bakalım şanslı talihli kim olacak? Ölür mü? Ölmez. Ne almış? Kart yemedi adam akıllı o yüzden. Şimdi bir de bunu ver.
魔法学院での毎日が楽しい。
Senden takas isteyen olacak mı bakalım. Ultim tekrar geliyor. Nana şuraya bir yere yılanlarsa onu yerim.
目で見たものが真実とは限らないよ。
Biraz kart yedi, ölür mü? Yok. Bir iki kart daha yedirseydim ölmüştü Nana. Vur kuleye bitirelim. Vur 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 vur. Beyze keseyim istiyorsan. Vur. Güzel. Ufak çaplı bir sinir krizi geçirdiğimiz maç oldu ama güzeldi. Hızlı bir oyun döndü. Erken oyunda neredeyse oyuna sokmadı beni takım arkadaşlarım yani. Gerçekten sokmadılar. Killerim neyse, çok önemli bir konu değil. Böyleydi arkadaşlar. dokuz bir dokuz oynamışız. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. yüzde yirmi dört altmış K en fazla biz vurmuşuz. Böyleydi. Görüşürüz.